Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra her hafta sizlerle beraber mücevherler üzerine konuşacağız. Ve bu benim ilk programım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bugünün konusu dünyanın en pahalı mücevherleri. Bu benim YouTube'daki ilk videom olduğu için fazla heyecanlıyım tabii ki. Ama dünyanın en güzel mücevherlerinden ve en pahalı mücevherlerinden bahsederken heyecanım belki de birazcık azalır. İlk mücevherimizle başlayalım o halde. İsmi The Hope Diamond, yani Türkçe çevirisi Umut Pırlantası. 45.51 santimlik bir büyüklüğü var pırlantanın. Aslında kökeni beyaz fakat geçmişine doğru gittiğimizde taşın bir zaman sonra beyazlıktan açık maviye döndüğünü görüyoruz. Hikayesi de çok enteresan. Bir rivayete göre The Hope Diamond'ın kökeni aslında 1 milyon yıl önceye uzanıyor ve Hindistan'daki bir Buda'nın gözünden çalındığı söyleniyor. Tabii ki bunların hepsi bir söylenti. Kraliyet ailelerinden bazılarına kötü şans getirildiği düşünülse de, varsayım olarak kalsa da bunlar aslında gerçekten birkaç yıl içerisinde bu insanların bazıları hayatlarını kaybetti bu taşa sahip olduktan sonra. New York Times verilerine göre aslında 14 kişi bu taşın sahibi oldu ve hepsi birbirinden farklı şekilde hayatlarını kaybettiler. Üstelik çok genç yaşta, birkaç tanesi hariç. Mesela bir tanesi kör oldu. Bir diğeri ise alkol komasına girip hayatını kaybetti. Bunun yanı sıra Osmanlı İmparatorluğu'ndan 2. Abdülhamit ise bu taşın sahiplerinden bir diğer başka bir isimdi. En önemlisi bu taşın değeri ve şu an nerede olduğu. The Hope Diamond'ı görmek isteyenler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Smithsonian Müzesi'nde bu ürünü görebilirler. Asıl önemlisi bu ürünün değeri. Sizce bir mücevher ne kadar pahalı olabilir ki? Değeri tam tamına 250 milyon dolar. A Heritage in Bloom kolyesinde ortasında siz zaten görseli burada ya da burada göreceksiniz bir yerlerde. 383.40 karatlık bir kolyeden bahsediyorum size. Asyalı bir tasarımcı, mücevher tasarımcısı Wallace Chance tarafından 27 farklı şekilde, gerçekten 27 farklı şekilde tasarlanabilen bir mücevherin oluşumu sizce ne kadar uzun sürmüş olabilir ki? 47.000 saat. Evet, yanlış duymadınız, 47.000 saat. Üzerinde toplam 11.551 adet pırlanta var. Kolyenin sizin göreceğiniz şekilde anlatayım. Şöyle bir kolye düşünün. Ortasındaki taş tam tamına 45.50 karatlık bir taş. 47.000 saatte yapılan muazzam eserin değerinin sizce ne kadar olması gerekiyor? Tabii ki de paha biçilemez. Fakat değeri tam tamına 200 milyon dolar.
Dünyanın en pahalı bir diğer mücevheri ise Peacock. Peacock bir broş, yani tavus kuşu. Peacock'un üzerinde 1305 adet pırlanta var. Renkli taşlarla süslenmiş broş ünlü mücevher markası Graff'a ait. 2013 yılında Graff Hollanda'daki bir fuara katıldığı zaman farklı bir eserle fuarda adından söz ettirmek istemiş ve bir broşu tasarlamış. Broşun orta kısmındaki büyük mavi taş aslında çıkabilir. Dünyanın en pahalı broşu bu gerçekten de. Bunun gibi başka hiçbir broş yapılmadı. Hiçbir yerde de göremezsiniz bu broşu zaten. Peacock'un üzerinde toplam 120.81 karatlık taş var. Ortadaki büyük pırlanta ise 20 karat civarlarında bir taş. Graff'a ait olan bu broşun değeri tam tamına 100 milyon dolar. Dünyanın en değerli ürünlerinden bahsederken bir pırlanta yüzükten bahsetmemek tabii ki de hayal kırıklığı olurdu. Ve nadir bulunan bir pembe pırlanta var sırada, Pink Diamond. Bu pembe pırlanta için 8 cilacı ve taş kesim ustası tam tamına 20 ay boyunca çalıştılar. Bir kesimci ustası olan Isaac Bosch ürünü Sotheby'dan 2013 yılında almak istedi. Fakat gelin görün ki parası yetmedi. Üstelik Sotheby'daki müzayede sırasında bu ürünü alacağını açıklamıştı. Aradan birkaç yıl geçti ve Hong Kong'da bir tasarımcı tarafından, bir Pink Diamond aşığı tarafından bu ürün tam tamına 71.20 milyon dolara satın alındı. Son ürünümüz Wittelsbach Graff. Bir varsayım aslında bu yine ama kesin olmamakla beraber Katarlı bir şeyhin satın aldığı söyleniliyor. Videonun başında bahsettiğimiz diğer ürünler gibi aslında bu yüzüğün de hikayesi Avrupa kraliyet ailelerine ve imparatorluklara uzanıyor. Çoğu kez kullanılmış olan bu yüzük doğanın bir mucizesi yeniden. Mavi taş aslında kendisi fakat ışık yansımasıyla beraber yeşilimsi hafif açık grimsi bir tona bürünüyor. 35.56 karatlık olan bu ürünü Graff ilk aldığında ürün biraz daha büyüktü aslında. Karat ölçüleri biraz daha yüksekti. Fakat Graff her zamanki gibi, yani dünyaca ünlü olan bir marka kendisi, bu riski göze alarak ürünün karatını biraz daha, kesimini daha farklı bir şekilde getirerek düşürüyor ve bu şekilde bir yüzük haline getiriyor. Daha sonra bunu dünyanın en ünlü müzayede evlerinden biri olan Christie's bu ürünü açık arttırmaya sunuyor. Christie's tarafından açık arttırılmayla satılan bu ürün dediğim gibi Katarlı bir emir tarafından, bir şeyh tarafından satın alındı ve değeri ise tam tamına, söylüyorum. Hazır mısınız? 80 milyon dolar.
Bu hafta size dünyanın en pahalı mücevherlerinden bahsettik. Lütfen siz de beğendiğiniz, en fazla beğendiğiniz ürünü paylaşırsanız çok sevinirim. Bunların dışında sizin de bildiğiniz, tarihçesi olan daha farklı ürünler varsa onları da yazın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.